Merhaba arkadaşlar, Matematiklendi'me hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz L G S Matematik Mayıs ayı ikinci çalışma sorularına devam ediyorduk. Geldik Gümüşhane şehrimize. Gümüşhane şehrimizde bakalım hangi sorular önümüze çıkmış. İlk sorumuzda haydi başlayalım arkadaşlar. Bakalım ne diyor? Birinci sorumuza geldik. Birinci sorumuzda büyük bir deniz ekosisteminde bulunan bazı balina türlerinin boylarının uzunlukları ve sayıları verilmiş. Diyor ki cüce ismerpeçet balinasının uzunluğu metre cinsinden ondalıklı çözümlenmiş hali bu olup yüz adettir. Gök balinanın uzunluğunu metre cinsinden yine verilmiş iki yüz adettir. Kambur balinanın uzunluğu yine verilmiş elli adettir. Bu balinalar arasından seçilen bir balinanın uzunluğunun yirmi metreden küçük olma olasılığı. İlk başta neyini bulacağız? O uzunluklarını bulacağız. Çözümlenmiş halde verileni ondalıklı olarak yazalım. iki üzeri sıfır olduğu için virgülümü attım. Eksi birin yanında yedi var. Eksi ikinin yanında da dört var. iki virgül yetmiş dört. Geldim diğerine. Bakıyorum. üç eksi birin yanında üç var. Tamam ama sıfır yok. O yüzden bir sıfır koydum onun yerine. Eksi birin yanında dört var. Eksi ikinin yanında sekiz var. Geldim diğer balinamıza. birin yanında bir var. sıfırın yanında beş var. Virgülü attım. Eksi birin yanında altı. Eksi ikinin yanında da dört var. Peki yirmi metreden küçük diyor. yirmi metreden küçük olanlar şu balıklarım. Ay balık diyorum, balinalarım. Peki o balinalardan kaçar adet vardı? yüz adet ve bundan da kaç adet varmış? elli adet. Bu istenen olayım. Tüm ta, tüm balinalarım kaç tane? yüz, iki yüz daha üç yüz, elli daha üç yüz elli. İşte yüz elliyi neye böleceğiz? üç yüz elliye böleceğiz arkadaşlar. Sıfırlar gitti. beşe böldük üç, beşe böldük yedi. Cevabımız üç bölü yedi. Geldik sonraki sorumuza. Üç arkadaş birlikte karar verip ev tutuyorlar. Tam istedikleri şartta ve istedikleri bölgede olan evlerden Ordular Sokak'ta dört tane. Hemen yazalım. Ordular Sokak dört. İlk sokakta iki. Hedef sokakta beş ve Akdeniz Caddesi'nde yedi. İleri sokakta da bir tane ev bulunuyor. Üç arkadaşın birlikte tutacağı evin hedef sokakta olma olasılığı nedir? Şimdi buradaki evlerimi bir hepsini toplayalım. Kaç evim var? beş, iki daha yedi, yedi, dört daha on bir, on iki, yedi daha on dokuz mu oldu? Aynen öyle, on dokuz. Bizden istedi hedef sokakta. E, hedef sokakta kaç ev var? beş. Bitti. beş bölü on dokuz. Kolay bir soruydu. Geldik sonraki sorumuza.
Melis, Ece, Kerem ve Engin beraber bir oyun tasarlayıp aşağıdaki kuralları belirliyorlar. Adımlara bakacağız. Melis, Ece, Kerem, Engin sırasıyla on altı, yirmi beş, altmış dört, seksen bir sayılarını söylüyor. Şimdi şöyle bir yazalım. Melis, Ece, Kerem, şöyle Engin yazalım. Bu on altı söylüyor. yirmi beş, altmış dört, seksen bir. Peki buna göre en yüksek puanı alan kimdir? En yüksek puanı alan oyunu kazandığına göre bu kimdir diyor. Birinci adımdan başlıyorum. Tam kare bir sayı söylenir. Evet, hepsi söylemiş. Tam kare sayının karekökü alınır. Aldım dört, aldım beş, aldım sekiz, aldım dokuz. Yani neyin karesi on altı, neyin karesi yirmi beş arkadaşlar. Bu şekilde söyledik, yazdık. Sonuç tam kare bir sayı ise beşinci adıma gidilir. Bakıyorum. Tam kare, tam kare. Tam kareleri hemen beşinci adıma gönderiyorum. Bulunan sonuç puan olarak yazılır. Bulunan sonucumuz dörttü. Puan olarak yazdım dört, dokuz. Puanlarını belirledik. Peki tam kare değilse dördüncü adıma devam edilir. Ediyorum. Elde edilen sayı kök iki ile çarpılır. beş kök iki, sekiz kök iki. Tamam. En yakın doğal sayıya yuvarlanır. Şimdi beşi içeriye attım yirmi beş. yirmi beş ile de ikiyi çarptım kök elli. Kök elli neye yakın? Kök kırk dokuza, yani yediye daha yakın. yedi olarak puanını aldım. İçeriye attım altmış dört. altmış dört çarpı iki nedir? yüz yirmi sekiz. E bu da on bire yakın değil mi? on birin karesi yüz yirmi bir. O zaman en yüksek puanı alan kimmiş? Kerem arkadaşlar. Çünkü on bir puan aldı. Cevabımız C seçeneği oldu. Bir sonraki sorumuzda ne diyor? Kenar uzunlukları dokuz x artı altı ve altı x artı on iki olan dikdörtgen şeklindeki duvara çapı üç birim olan dairesel fayanslar döşeniyor. Yerleştirme esnasında fayanslar arasında boşluk bırakılmıyor ve hiçbir fayans kırılmıyor. Bu işlem için gereken fayans sayısını veren cebirsel ifade nedir diyor. Şimdi arkadaşlar altı x artı on ikiyi yazmış, dokuz x artı altı diye belirtmiş. Peki ben bunları bir çarpanlarına ayırsam. Yani şöyle yapsam. Şimdi çapı üç ya. üç, üç, üç diye gidiyor. E ben bunu üç parantezine alsam iki x artı dört olmaz mı? Yani üç birimlik çaplardan iki x artı dört tane kullanılmış. Bakın buradan yola çıktım. Peki burada yine üç parantezine alsam üç x artı iki desem üç birimlik çaplardan üç x artı iki tane kullanılmış. E o halde fayans sayısı ne olur? iki x artı dört ile üç x artı ikiyi çarparsam bulurum. Bu da ne olur? Dağıttım altı x kare. iki x'e ikiyi çarptım dört x. dört ile üçü çarptım on iki x. dört ile ikiyi çarptım sekiz. Düzenleyelim. altı x kare artı on altı x artı sekiz. Yani cevabımız Ceyhan. C seçeneği olarak bulduk. Geldik sonraki sorumuza. Koronavirüs salgının başlamasıyla birlikte Türkiye'nin yardım malzemesi gönderdiği ülkeler Çin, İtalya, A B D ve İngiltere. Koliler yardım paketlerine şu şekilde diziliyor. Ülkelerin isimleri alfabetik olacak şekilde sıralanıyor ve birden dörde kadar üzerlerine yapıştırılıyor. Şimdi o zaman ilk sırada A B D var. Sonra Çin var. Sonra ne olacak? İngiltere mi İtalya mı? İkisi de ile başlıyor. Şimdi T ile N'yi göz önüne alarak yapacağız. O zaman ne olacak? İngiltere olacak. Sonra da İtalya olacak. Peki yerleştirdim. Şuraya da İtalya yazalım. Hepsini koyduk. birden on altıya kadar numaralandırılmış on altı adet yardım paketi için her bir paketin üzerindeki sayının kökü alınacak. Bulunan sayı koli numaralarından hangisine yakınsa paket o koliye yerleştirilecek. Tamamdır. Bir yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Kökünü aldım bir. Bu nereye gitti? A B D'ye. A B D. Kökünü aldım kök iki. Yine bir virgüllü bir sayım. bire daha yakın A B D. üçe geldim kök üç. Ne oldu arkadaşlar? ikiye daha yakın. O zaman bu Çin'e gitti. Kök dört zaten iki Çin'e gitti. Kök beş yine daha ikiye yakın Çin'e gitti. Kök altı aynı şekilde ikiye yakın Çin'e gitti. Kök yedi arkadaşlar neye daha yakın oldu? üçe. Nereye gidecek bu sefer? İngiltere'ye gidecek. Devam ettiğimde e, İngiltere mi gidiyor üç? Heh, aynen. Kök sekize baktığımda üç. Nereye gitti yine? İngiltere'ye. Devam ettiğimde kök dokuz nereye gitti? üç İngiltere'ye. Kök on yine üç İngiltere'ye. Kök on bir nereye gitti? üç İngiltere'ye. Baya. Kök on ikiye geldim. Kök on iki de yine arkadaşlar üçe daha yakın İngiltere. Kök on üç, kök on dört, kök on beş ve kök on altı nereye gidecek? İtalya, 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 İtalya.
Şimdi devam ettiğimizde soruda diyor ki, onlar da dördüncü pakete gitti. En fazla yardım paketi hangi ülkeye gönderilmiştir diyor. En fazla yardım paketi üç olan, bakın sürekli ona gönderilmiş. Gördüğünüz gibi üçten en fazla değil mi? İngiltere var. O zaman hangi cevabımız olacak? D seçeneğimiz olacak arkadaşlar. İngiltere çok daha fazla yardım paketi gönderilmiştir. Geldik bir sonraki sorumuza. Evdeki kasaya şifre koymak isteyen Ali Bey, şifrenin kolay bulunamaması için aşağıdaki şartları sağlayacak şekilde bir şifre belirliyor. Şifre yüzde iki yüz arasında, belirlenen şifrenin pozitif çarpan sayısı üç. Kaç farklı değer alabilir? Arkadaşlar bu soruda öyle sayılar seçeceğim ki kendisine bölünecek, bire bölünecek, bir de bir tane daha asal çarpana bölünecek. Başka da olmayacak. O halde böyle sorularda köklü, yani hani şöyle tam kare sayılara e, hedef alın arkadaşlar. Onlar öyle oluyor. Çünkü mesela yüzden sonra tam kare sayım yüz yirmi bir. Bakın on bire bölünür on bir, on bire bölünür bir, on bire bölünür bire bölünür, bir de kendisine. Bakın yüz yirmi bir oldu. Mesela yüz kırk dört olmaz. Çünkü ikiye bölünür. Sonra sürekli ikiye bölündüğü için mesela yetmiş iki oluyor, üçe bölünür falan derken olmuyor. Sonra yani çarpanlarını ayırdığında aynı asalı verecek. Mesela yüz altmış dokuz. on üçe böldüm on üç, on üçe böldüm bir. bire bölünür, on üçe bölünür, bir de kendisine bölünür. Başka var mı arkadaşlar? Yok. O zaman kaç tane değer alıyor? iki tane değer alıyor. Geldik sonraki sorumuza. Şimdi alışveriş şirketi online alışveriş yapan müşterilerine özel e, aşağıdaki indirim kuponlarını uyguluyor. Ve diyor ki bu siteden kırk beş T L olan gömleklerden üç tane. O zaman kırk beş çarpı üç yüz otuz beş. Tanesi on iki T L olan kravatlardan beş tane. Yani on iki çarpı beş altmış. Ve diyor ki tanesi beş T L olan çoraplardan üç tane. Yani beş çarpı üç on beş. Bunların hepsini bir toplayalım. Ne oldu? iki yüz on. Tamam, iki yüz on T L'mizi bir bulduk. Devam edelim. Toplam kaç T L ödeme yapar indirim kuponunu kullanınca? Şimdi bizim aralığımız iki yüz on olduğu için ne hangi aralıkta oluyor? yüz elli ile iki yüz kırk dokuz arasında. Yani bu kuponu kullanacağım. Kupon kodumuzu yazalım be. Neymiş? on beş virgül sıfırda virgülü koydum. yirmi beş. İndirimde kodun dört katını al diyor. Alalım. yirmi, iki elde sekiz, on, bir elde yirmi, yirmi bir, iki elde iki virgülde geldim altmış bir. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? iki yüz ondan Çünkü indirim uygulayacağız. altmış biri çıkartacağız. Buradan iki yüz ondan da altmış biri çıkarttığımızda ne olur? dokuz. Burada kaldı sıfır. dört, yüz kırk dokuz. Yani kaç T L ödeme yapacak? yüz kırk dokuz. Kolay bir soruydu arkadaşlar. Geldik sonraki sorumuza. Bir matematik öğretmeni tasarladığı oyun için sınıfı gruplara ayırıyor ve her gruba üzerinde çözümlenmiş halde bulunan ondalık sayıların bulunduğu kart veriyor. Gruplardan çözümlenmiş hali bulunan sayıları ondalık yazmaları ve bu sayıların kareköklerini almalarını istiyor. Karekökünü aldıkları sayıların da yarımdan büyük olanları maviye. Bunu yazalım. Yarımdan büyük ne olacakmış? Mavi. Ve yarımdan küçük olanları ise kırmızıya boyayacak. Tamam, süper. Diyor ki kırmızı ve maviye boyanmış sayıları eşit büyüklükte kesip torbaya atıyor. Birinci gruba ait olan kart verilmiş. Yukarıda birinci gruba ait olan kart verilmiş. Buna göre birinci gruptan olan Alper'in torbadan mavi renkli kart seçme olasılığı kaçtır? Şimdi bir kere bunları bir ondalıklı yazalım. Nasıl yazacağım? sıfır olmadığı için sıfır virgül on altı. Geldim buraya bir virgül yirmi bir. Şurası sıfır virgül otuz altı. Şuraya geldim iki virgül seksen dokuz. Şuraya geldik sıfır virgül sıfır dört çünkü eksi bir yok. Buraya geldik sıfır virgül sıfır bir, yine eksi bir yok. Şimdi bunları ne yapacağız? Kökünü alacağız. on altı bölü yüzdür değil mi? Kökünü aldım dört bölü on. otuz altı bölü yüz. Kökünü aldım altı bölü on. Yine devam ediyorum. yüz yirmi bir bölü yüz. Kökünü aldım on bir bölü on. Yine iki virgül seksen dokuz yani iki yüz seksen dokuz bölü yüz. Kökünü aldım on yedi bölü on. Yine dört bölü yüz kökünü aldım iki bölü on. bir bölü yüz kökünü aldım bir bölü on. Tamamdır arkadaşlar, bunları çıkarttık. Çıkarttıktan sonra yarımdan büyük mü küçük mü onu inceleyeceğiz hep birlikte. Bakalım hangisi olacak. Şimdi dört bölü on. Yarım zaten beş bölü on. E, dört bölü on küçük kaldı. O zaman neye boyayacağız bunu? Kırmızıya. altı bölü on yarımdan büyüktür. O zaman bunu neye boyayacağız? Maviye. on bir bölü on yarımdan büyüktür. O zaman bunu yine neye boyayacağız arkadaşlar? Maviye. on yedi bölü on yine yarımdan büyük mavi. iki bölü on yarımdan küçük kırmızı. bir bölü on yarımdan küçük kırmızı. O halde kaç tane sayım var? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ve mavi renkli olan mavi renkli bir, iki, üç. üç bölü altı. Bu da sadeleştirilirse ne olur? bir bölü iki. Çok güzel bir soruydu arkadaşlar ama gayet kolay ilerledik yine. Geldik sonraki sorumuza. Bir uçak firması dış hat, sev-, dış hat sevi-, seferinde ücretsiz bagaj hakkını yirmi üç ile otuz iki kilogram aralığı olarak belirlemiş. Bir türlü konuşamadım bu soruda. Aralığın dışında bagaj kütlesi olan yolcular için ek ücret, ek ücret alacakmış. E, dış hatlara uçuş, uçuş yapacak olan bazı yolcuların bagaj kütleleri aşağıda verilmiş. Buna göre diyor ek ücret ödemek zorunda kalan hangisidir? Peki ben bunları bir içeriye atarak bulayım. on beşi içeriye attım. Ne olarak girdi? iki yüz yirmi beş. iki yüz yirmi beş ile üçü çarptık. altı yüz yetmiş beş. Kök altı yüz yetmiş beş. Geldim buraya. yüz çarpı altı altı yüz. Geldim yirmi dört çarpı yirmi dört yaptık. beş yüz yetmiş altı. beş yüz yetmiş altı ile de ikiyi çarptık. bin yüz elli iki. Geldim buraya. otuz altı çarpı on beş diyeceğiz değil mi? altının karesi otuz altı. otuz altı ile de on beşi çarpacağız. Çarpalım. otuz üç, on beş, on sekiz, altı, üç topladık. sıfır, dört, beş yüz kırk. Kök beş yüz kırk. O halde şimdi yanlış mı çarpmıyor? otuz üç elde, on beş, on sekiz, altı oldu, üç oldu. Tamam. on dört, bir elde. Yok, doğru, sıkıntı yok. Şimdi yirmi üç dedim. yirmi üçün karesini aldığımda nedir? beş yüz yirmi dokuz. Kök beş yüz yirmi dokuz. otuz ikinin karesini aldığımda nedir? bin yirmi dört. Bu aralıkta olmayan, mesela Beyza'da sıkıntı yok. beş yüz kırk. Burak'ta hı hı. Ayşe'de sıkıntı yok, altı yüz. altı yüz yetmiş beş sıkıntı yok ama Burak aşmış. O yüzden ek ücret ödemek zorunda kalmış. Geldik bir sonraki sorumuza. Puzzle parçalarının üslü ifadeleri yazılmış. İkişerli eşleştirildiğinde hangi puzzle dışarıda kalır? Şimdi iki üzeri eksi üç ne demek? Eksi ters çevirmekte, yani bir bölü iki üzeri üçtü. bir bölü iki üzeri üç de nedir? bir bölü sekiz. iki üzeri üç zaten ne arkadaşlar? sekiz. Eksi iki üzeri eksi üç. Parantez yok olsa bile zaten üç tek olduğundan eksi olacak. Eksi bir bölü sekiz. Şuradaki eksiden dolayı da ters çevirdik. Eksi ikinin parantez var. üç diyor ama tek. Eksi sekiz oldu.
Parantez yok zaten, yine olsa da tek olduğundan yine eksi sekiz. Şuna baktığımda eksi bir bölü sekiz oldu. Eksi ters çevrildik. Geldik buraya. Üstün üstü olduğunda üstler ne yapılıyordu? Çarpılıyordu. Eksi üç ile eksi biri çarptım. üç oldu. iki üzeri üç de nedir? sekiz. O zaman şunla şu gitti. Sonra şunla da şu gitti. E şunla da şu gitti. Açıkta kalan ne oldu? Pembe puzzle. Yani A seçeneği. on birinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Ramazan ayı dolayısıyla Gümüşhane'nin beş ilçesine yapılan yardımlar daire grafiğinde verilmiş ve ilçelere göre yapılan koli yardımları da derece cinsinden daire grafiğinde gösterilmiş. Sütun grafiğinde de Kelkit ilçesine yapılan koli miktarları gösterilmiş. Tuğrul ve Kürtün'e yapılan yardım miktarları eşit olduğu bilinmektedir. Buna göre diyor Köse ve Şiran ilçelerine yapılan toplam yardım miktarı kaç kolidir? Şimdi arkadaşlar ilk başta şunu yapalım. Kelkit ilçesine yapılan koli yardımı kaç paket? Toplayalım. bin dokuz yüz, sekiz yüz daha etti iki bin yedi yüz. Kelkit burada nasıl bir renk olmuş? Mavi gibi, koyu mavi şurası. Yani yüz seksen derece. O zaman yazalım. yüz seksen derecede iki bin yedi yüz ise Köse ve Şiran diyor. Köse ve Şiran yeşil ve kırmızı olan bölümüm. Onların toplamında yüz değil mi? O zaman yüzde nedir diyeceğiz. iki bin yedi yüz çarpı yüz bölü yüz seksen. Sıfırlarım gitti. E şöyle yapayım. üçe böldüm. E, altı. üçe böldüm dokuz yüz. Sonra tekrardan altıya böldüm yüz elli. Bir de burada onum var. Etti bin beş yüz arkadaşlar. Kolay bir soruydu. Geldik diğer sorumuza. Balonlar verilmiş. Yukarıda verilen balon çiftlerinden hangi ikisi aralarında asaldır diyor arkadaşlar. Yani birbirlerine bölünemeyecek. Bir çarpanlarını yazalım mı? otuz beş yedi ile beş. seksen bir bir tek üç. doksan bir zaten e, ne ile neyin çarpımı? Bizim asal diyecektim az da. on üç ile yedinin çarpımı arkadaşlar. Bunu hep unutuyoruz. Ben de bak unuttum şimdi ama aklıma geldi. elli ikiye baktığımda arkadaşlar iki ve on üçe bölünür. altmış üçe baktığımda da üç ve yedi olur. Değil mi? Peki. O zaman seçenekleri inceleyelim. A seçeneğinden başlayalım. A seçeneğinde ne demiş? Morla mavi. Morla maviye baktığımda on üç on üç gitti. on üçe bölünür. Morla pembeye baktığımda yedi yedi bu da gitti. E, mavi ile pembeye baktığımda mavide ne var? on üç. Pembede üç yedi var. Yani biraz alakasız oldu. Değil mi? iki var. Bölünmüyor. Bir de sarı ile pe- pembeye bakalım. Şimdi yedi yedi var. Bölündü. O zaman hangisi aralarında asal oldu? C seçeneği. Yine güzel bir soruydu. Geldik sonraki sorumuza.
Descartes'in plansız insan ülke ülke dolaşıp altın arayan insana benzer. Evet, yıllarca dolaşır da altını nasıl, nerede bulacağını bilmediği için amacına bir türlü ulaşamaz. Süper bir söz. Okuyan Yusuf gününü verimli çalışmak için günlük plan yapıyor. Yaptığı plan yukarıdaki gibi. Diyor ki Yusuf günlük planını dairesel grafiğine aktardığında ders bölümüne ait derece oyun bölümüne ait dereceden kaç fazladır? Şimdi dersleri bir işaretleyelim. Şurası ders değil mi? Şu biraz daha küçültelim. Başka neresi ders? Şurası ders. Bakın. Sonra şurası ders. Sonra şurası ders. Tamam, dersleri bulduk. Bir de oyun. Oyunları da şöyle tik koyalım. Şurada bir oyun var. Bir de şurada bir oyun var. Saatlerini bir bulalım mı? Zaten yirmi dört saat tamamı diyeceğiz. Ama şu ders saatlerini falan kaç saat çalışmış onları bir bulalım. Şurada bakıyorum. sekiz buçuktan ona bir buçuk saat. Sonra geldim buraya on buçuktan on ikiye yine bir buçuk saat. Sonra şurada on dörtten on beş buçuğa yine bir buçuk saat. on altıdan altı buçuğa yani dörtten altı buçuğa etti iki buçuk saatte burada. Toplayalım. Bir buçuk, bir buçuk, üç. Burada da dört oluştu. Toplamı yedi. Tamam. yedi saat ne yapacak? Ders çalışacak. Şimdi geldik oyuna. Şurada bir saat oyun oynamış. Sonra şurada da iki saat oyun oynamış. üç saat. Arasındaki fark kaç oldu? dört. O zaman yazalım. üç yüz altmış derece yirmi dört saat ise dört nedir? Buradan altıya bölmüş. Biz de altıya bölelim. Kaç derece bulduk arkadaşlar? altmış derece. Yani B seçeneği. Geldik on beşinci sorumuza. Alanı x kare eksi dokuz olan bir dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarından altı santim daha uzundur. Tamam. Bu dikdörtgenin bütün kenarlarının iki santim içinden kesilerek yeni dikdörtgenler oluşuyormuş. Peki yeni dikdörtgenler oluşuyorsa diyor, buna göre yeni oluşacak dikdörtgenin alanını santimetre kare cinsinden veren ifade nedir diyor. Cebirsel ifademizi soruyor. Şimdi arkadaşlar bir kere alanı x kare eksi dokuz diyor ya. Bunu ben çarpanlarına ayırırım. Neden? X eksi üç, iki kare farkı x artı üç. Peki uzun kenarı bu olmaz mı? Bakın altı fazla oluyor. Eksi üç, üç ekledim. sıfır, bir üç daha ekledim. Artı üç oldu. Yani altı birim uzunlukta oldu. Oldu. X eksi üç, x artı üç diye yazabilirim. Yani burası x artı üç, burası da x eksi üç.
iki santim kesilecek. Şimdi x artı üç burası. Buradan iki, buradan da iki kestiğime göre x artı üçten iki artı iki dört çıkartmam gerekmiyor mu? Yani x eksi bir oldu. Peki şimdi kısa kenara bakalım. Şuradan iki, şuradan da iki. Yani x eksi üçten iki artı iki dört kısalttım. X eksi yedi oldu mu? İşte bunun çarpımını istiyor. X eksi bir, x eksi yedi. Çarptım x kare, çarptım eksi yedi x, çarptım eksi x, çarptım artı yedi. Yani x kare eksi sekiz x artı yedi. Cevabımız D seçeneği. Son sorumuza geldik. Bakalım son sorumuzda ne diyor? Ramazan öğretmen fen bilimleri dersinde on beş öğrencisiyle malzemeleri tuz, şeker, un olan bir deney yapıyor. Aşağıda bu deneyi yapmak için gereken malzemeler ve laboratuvarda bulunan malzeme miktarları verilmiş. Süper. Ramazan öğretmen her masada bir deney düzeni olacak şekilde malzemeleri kullanıyor. En fazla sayıda deney düzeni hazırlıyor. Ramazan öğretmen laboratuvardaki masalara öğrencileri en fazla ikişerli veya üçerli olarak yerleştirecektir. Masaların kaç tanesinde üç öğrenci vardır diyor. Şimdi bir kere bir bunları düzenli bir şekilde yazalım arkadaşlar. Geldim şuraya. bin iki yüz. bin iki yüzü ben dört yüz çarpı üç diye yazamaz mıyım? E dört yüz de dışarı yirmi diye çıkar. yirmi kök üç. dokuz yüz seksene geldim. dokuz yüz sekseni nasıl yazarım? Nasıl yazarım? kırk dokuz çarpı on olur. Şöyle ne kırk dokuz? kırk dokuz çarpı yirmi olur pardon. Bu da yedi diye çıktı. yirmi şöyle yazalım hatta ya. Şöyle alalım. yedi kök yirmi. Kök yirmi de beş çarpı dörttür. dört de iki diye çıktı. yedi ile de ikiyi çarptık. on dört kök beş. Bu şekilde daha rahat yaptık. altı yüz kırk sekiz. altı yüz kırk sekizi de ayıralım arkadaşlar. Bunu da ayırdığımızda e, üç yüz yirmi dört çarpı iki oluyor da on sekiz kök iki oluyor arkadaşlar. Tamamdır. Bunu da yazdık. Peki. Şimdi tek tek bir bölelim. Nasıl e, miktarlar kullanılacak? yirmi kök üçü kök üçe böldüğümde kök üçler gitti yirmi. on dört kök beşi iki kök beşe böldüm gitti yedi. Sonra on sekiz kök ikiyi üç kök ikiye böldüm gitti altı. O zaman biz en küçüğe göre ayarlayacağız. Çünkü en az şimdi undan varsa o zaman altı masa olacak şekilde altı tane düzenek olacak. O halde altı düzeneği ben nasıl ayarlarım? Onu yapacağız. Şimdi şöyle paylaştıralım arkadaşlar. altı düzeneği şöyle yazdım. üç, dört, beş, altı.
altı düzeneğimin ol, altı düzeneğimin olacağını gördükten sonra acaba ikişerli mi üçerli mi olacak? Onu da neye göre yapacağım? on beş öğrenci oluşana kadar. Şimdi düşünün. Ben şuraya kadar iki, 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 ikişerli yerleştirdim. iki, dört, altı, sekiz. Buraları da üçerli yerleştirirsem sekiz, altı daha ne oldu? on dört. Çok fazla geldi. Hepsini ikili yapsam zaten on iki olur. Az gelir. O halde şöyle yapalım. iki, iki, iki koydum. Şuralara üç, üç, üç yapsak. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz oldu. üç kere üç, pardon üç, altı, dokuz. Buradan da geldi dokuz. Ben buraya niye sekiz yazdım acaba? Pardon. iki, dört, altı. Hı. Sanki çarpım gibi olduğu için şöyle yapalım da karışmasın. İkişerli yerleştirdim. altı oldu. Üçerli yerleştirdim. dokuz oldu. E topladım bakın on beşi verdi. Yani en fazla bu şekilde olabilir. Şöyle yapsak mesela şuraya iki, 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 iki yazsak, şuraya da üç yazsak ne olur? iki, dört, altı, sekiz, on, on üç. Az geldi. Arttırdım zamanla. iki tane arttırdım yine olmadı. Ama üç tane üç yaptım. Oldu arkadaşlar. O zaman kaç tanesinde üç öğrenci olacakmış? üç tanesinde. Çok güzel bir soruydu arkadaşlar. Son sorumuzdu. Evet bu şekilde çok az şehrimiz kaldı arkadaşlar. Devam edeceğiz. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Mutlaka videoları izleyin.